Gelen var ha bu arada, iki kişi görüyorum. Arabayla gelen de olacak büyük bir ihtimal.
Ben işaretimi düşüyorum.
Arkamızda var.
Direkt.
Arkada da şu köprü tarafında da iki kişi var.
Aynen. Abi sağda var. O iki kişi şeye gidiyor herhalde ya.
Sağdaki yakına düştü.
Bir tanesi
Şunu
Solda var, sağda var.
bir tanesi solda, bir tanesi sağda.
sıkıştıralım da alalım ya.
Ben uğraşamam sıkıştırmayla.
Bence bu tek.
Ulan başka zaman olsa var ya
Hiç sorma, tek
Üç kişiydi.
peşinden zorla gidersin.
başına gider ha. Dört kişi, dört kişiye tek başına gider başka zaman.
Al Mehmet senin yerine gitti. Oh uğraş orada.
Gelsin lan.
Uğraş onunla.
Ulan Hakan ora benim yerim ya.
Bana aynı binaya gireceğim. Aynı binaya gireceğim oğlum.
Bir tanesi de önümüze indi. Neyse. Ben şu berili bulayım da şu adamı basayım. Lan.
Aa Kürşat gel. Yerim yok abi. Kompansatör de attım oraya.
Tamam. Şu son, duydum duydum.
Duydun mu?
Son binaya bak. Aa,
Bir komp daha buldum.
dört buldum ya.
Hakan.
Alan geliyor. Efendim abi.
Üçüncü, üçüncü kat sol tarafta.
Burada da değil.
Kürşat.
Başkan çok uzak orası bana.
En üst kat sağ.
Ben dört buldum ya. Gerek yok. O olsun, boş ver, gerek yok ya.
Kompansatör de attım ama oraya ya.
Abi alayım, alayım ben sana. Alayım alayım da. Ya.
Sıkıntı yok.
Bana beşe yedi altmış iki verebilir misin?
Çapraz ateş.
Yoldayım.
Adam mı?
Ha, çapraz ateş sesleri duymadınız mı?
Nerede?
Abi düş, gittiğini gördük de.
Şurada. Yok ya, evin kapısından çıktım. Beni takip ediyorlarmış.
Var.
Tek atış da değil yalnız.
Mehmet abi kaçıncı kat?
Tamam gel gel boş ver gel. Ben altı buldum gel. altıyı vereceğim Kürşat'a gel. Hadi gel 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 Kürşat'a gidelim.
Bunlar bana basıyor olabilir mi ya?
Alan geliyor zaten.
Geriye doğru biraz kaçayım.
Basmaz onlar, basamaz onlar. Ben sola açıyorum. Şuraya doğru, tamam mı?
Aa.
Şurada buggy var
İşaretle.
Hakan.
aslında ya onu. Buggy'yi alın da gelin siz.
Valla buggy ile muggy ile uğraşamayacağım canım. İşaretime koşacağım.
Lan buggy'le uğraşamayacağım diyor. Ha nereden koşacağım ya?
Oğlum adamlar işaretteyse koşacağım. Bir şey yok.
İşaretteler.
Ne var onda?
Mini tutuyor.
Ya adam sattım ya.
Yedi benden iki tane.
Abi kaçırma bak adamları, kaçırma. Hayvanı ürkütme bak.
Yok, adamlar üç kişi, ben tek kişiyim. Nasıl kaçsınlar ya?
Bana diyor ya.
Ha.
Planör geziyor lan havada.
Aynen. Ona bakıyorlardı zaten.
Gene alanda.
Olay.
<laughs>
Çatıda adam bak, çatıda.
Bak düşme bak. Ha cam varmış gerçi yanında, düş.
İkisi düşmesin de.
Ulan canımı görüyor musun ya?
Çatıda mı adam?
Hı hı. Bir tanesi çatıdaydı.
Bekle, indireceğim onu.
Atlamıştır aşağıya ya. Yalnız bu şeylerle dolananlar...
Planörün biri indi.
Bir tane sağ tarafta duvar şeylerin orada.
Sıkma lan.
Yedi bir tane.
Bir tanesi çatıda şu bidon gibi bir şey var ya, onun önünde.
Aynen onun arkasında.
Sisin içine düştü bir. Bak sisin içinde düşürdüm.
Oha ya.
O çatıdaki düştü, çatı
Kask,
Helal.
düştü.
kaskımı aldı.
Çatı düştü.
Basalım mı? İki tane nak var.
Abi altı
İki tane nak var.
Abi siz nerede?
İki değil, iki değil, iki değil. Bak planörlüğü düşürdüm ben.
Plan örneği mi düşürdün?
Planörlüğü düşürdüm. He he.
E sen
Biri çatıda. Kaldırıyor.
Çatıdaki düştü.
Kaldırıyor şimdi onu. Mehmet gittin mi?
Sık sık abi, sık sen oradan sık.
Bomba atman lazım.
Ya sen bir orada. Ya Allah'ım.
Kaldırdı.
Abi bas bas bas.
Enerji düşüyor.
İki düştü. Yani biri gitti, biri düştü.
Hayda.
Altı attım buraya.
Başka
alacağım onu.
S L R mı?
altı varsa alırım.
Yanaktayna versenize bana ya.
Vereyim abi. Gel.
Gördüm ötekini de.
Oo, oo.
Onu mu vurdun?
Evet.
Ne taraftalar? Desteğe geliyorum.
İşaret, işaret atsanıza.
İşaretim düştü.
Tamam. Onu demiştim.
Enerjiliyim.
Abi köprü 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 köprü.
Köprü mü ora mı?
Köprü vurdu.
Geldim. Geldim yardıma.
Köprü düştü.
Allah'ım çaldılar ya.
Adam çaldı.
Çaldılar ya. Mermim yok. Eh.
Gel gel. Gel atayım gel.
İşaretim geliyor.
Buraya attım kırk beş tane mermi.
Tamam.
Köprüden geçiyor.
Nerede lan?
Öbür köprü.
Burada gel. Şurada.
Drop atmış dibimize. Can abi çaktırmadan gidiyor.
Hani? Hani?
Can alıyor onu, tamam.
Aynen.
Ölecek o.
Hani ellerin nerede?
Bu arabayı çekiyorum ben azıcık daha yanımıza.
Köprü ucunda adam var.
Suya mı atladı?
Suya atladı. Gerizekalı. Vermeyin eserleri bana. Abi direkt sudan geçelim hadi.
Araba var ya, gerek yok.
Boş versene ya.
Adamlar koş.
Can, bıraktığın yelek nasıl hasarı?
Bu evlerde adam var.
Pek iyi değil.
Ha?
Karşı eve ben bir headshot attım.
<clears throat> Geliyorum.
Şu mantarda da adam olabilir. Söyleyeyim. Abi dedim ya, vermeyin şu an şu enseleri bana ya. Oha. Dağda.
Hmm.
Dağın yamacından sıkıyor. Evde var.
Ev düştü. Ev düştü. Ev nak.
Koşuyorum o zaman evin aksa.
Kamyona doğru koşacağım.
Kamyonda açık kalabiliriz. Ben yaklaşıyorum, bombalayacağım.
Nereye attın?
Bir ya. Basma Mehmet, basma, teksin.
Dur.
Bir tane nak var. Geliyorum. Bal baba. Güzel.
O, o bitti, o bitti, o bitti. Bir tanesi bitti.
O bitti aynen.
Can basıyor.
Ben de molotof
Dışarıda galiba.
Eli. Ne yapıyorum ben lan?
Asist geldi.
Ne yapıyorum oğlum?
Adam
Koş Hakan koş.
Bir seyfe alalım kendimizi, gelin.
Abi bomba yok hiç.
Adam
Bir nefes alalım. Ondan sonra da oyunu alalım.
Bana sis lazım, bomba lazım. Bu adamların gerisi nerede ya?
adam koşuyor.
Kaçta?
Nerede?
yüz doksan beş kaya yattı.
Kayadaki bende. Kayadaki bende. Siz ona bakmayın.
Onu o yedi benden.
Siste var bir tane. İkisi de sislemiş.
Kamuflajda düştü.
Tamam.
Ağaç.
Kayadaki ne oldu?
O bende. Siz ona bakmayın. Ben onu salmam. Siz
Hangi kaya abi ya?
Şu.
İşaretimde.
yedi mi? yedi oldu oğlum, yedi. Çek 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 çek.
Koşuyor bir tane. Este. T'de. T'de.
Kayadaki headshot yedi. Kayadakini bana bırakın. Yapma ya. Onu mu vurdun?
Haha ben aldım.
<laughs> Abi iki kaldı.
Biri kaya, biri sol taraf.
Abi şu kaya nerede?
Kayadakini vurdular herhalde ya.
Hangisi?
Sarı işarette.
Büyükte mi? Ha, arkasında. Dur. Biri nerede?
Çırpınıyor, çırpınıyor.
Ağaçta değil mi?
Planörün orada koşuyor. Dur. Koşuyor. Şu ağaç.
Let's go.
Uhu.
Abi harit haritaya haritaya resmen çöktük ya.
Oh.
Allah George Bull'dan çıkmadık.
Hiç sorma.
Ben hiçbir şey yapamadım.
Ka- Mehmet, şu killerin hepsini topladım. Bütün botları sen vurdun ya.
Oo, bot dedi ya la.
Kaç kill var?
sekiz var ben.
Ben de bir.
İki var ben.
üç de bende var. iki, beş, altı, on dört. on dört kill gayet iyi. Elinize sağlık.